Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve ahir zamana işaret eden bazı ayetler ve ebced hesaplamaları. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara pişirilip sertleştirilmiş balçık taşları atıyorlardı. Fil Suresi dört. Ebced Hicri bin üç yüz elli dokuz, Miladi bin dokuz yüz kırk, İkinci Dünya Savaşı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ve sizlerden yalnızca zulmedenlere isabet etmekle kalmayan bir fitneden korkup sakının. Bilin ki gerçekten Allah ceza ile sonuçlandırması pek şiddetli olandır. Enfal Suresi yirmi beş. Ebced Miladi bin dokuz yüz on üç, Birinci Dünya Savaşı başlangıcı. Korkma dedik. Muhakkak sen üstün geleceksin. Taha Suresi altmış sekiz. Ebcedi Miladi bin dokuz yüz elli altı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Allah peygamberlerden kesin bir söz misak almıştı. Andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız. Demişti ki bunu ikrar ettiniz mi? Ve bu ağır yükümü aldınız mı? Onlar ikrar ettik demişlerdi de öyleyse şahit olun. Ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım demişti. Ali İmran Suresi seksen bir. Birinci bölümün ebcedi miladi bin dokuz yüz elli altı. İkinci bölümün ebcedi Hicri bin dört yüz on altı, miladi bin dokuz yüz doksan dört. Biz ise yeryüzünde güçten düşürülenlere lütufta bulunmak, onları önderler yapmak ve mirasçılar kılmak istiyoruz. Kasas Suresi beş. Birinci bölümün ebcedi miladi bin dokuz yüz doksan altı. İkinci bölümün ebcedi önderler ve mirasçılar kılmak miladi iki bin yirmi bir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz seni yalnızca bir müjde verici ve uyarıp korkutucu olarak gönderdik. Furkan Suresi elli altı. Ebced miladi bin dokuz yüz seksen bir. Ayrıca sure numarası olan yirmi beş çarpı ayet numarası yani elli altı eşittir bin dört yüz yani miladi bin dokuz yüz seksen bir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte böylece biz yeryüzünde Yusuf'a güç ve imkan, iktidar verdik. Öyle ki orada Mısır'da dilediği yerde konakladı. Biz kime dilersek rahmetimizi nasip ederiz ve iyilik yapanların ecrini kayba uğratmayız. Yusuf Suresi elli altı. Ebced miladi iki bin on yedi. Dedi ki, kiminiz kiminize düşman olarak hepiniz oradan inin. Artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Kim benim hidayetime uyarsa artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmaz. Taha Suresi yüz yirmi üç. Ebced miladi bin dokuz yüz seksen iki.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, herkes gözetlemektedir. Siz de gözetleyip durun. Sonunda dümdüz dosdoğru yolun sahipleri kimlermiş ve doğru yola ulaşan kimlermiş pek yakında öğreneceksiniz. Taha Suresi yüz otuz beş. Ebced Miladi iki bin yirmi üç. Ve onları kendi emrimizle hidayete yönelten önderler kıldık ve onlara hayrı kapsayan fiilleri, namaz kılmayı ve zekat vermeyi vahyettik. Onlar bize ibadet edenlerdi. Enbiya Suresi yetmiş üç. Ebced Miladi bin dokuz yüz seksen dört. Elif, Lam, Mim. Rum orduları yenilgiye uğradı. Rum Suresi bir iki. Ebced Miladi bin dokuz yüz seksen. Birkaç yıl içinde. Bundan önce de sonra da emir Allah'ındır ve o gün müminler sevineceklerdir. Rum Suresi dört. Ebced Miladi iki bin on. Andolsun biz zikirden sonra Zebur'da da şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır diye yazdık. Enbiya Suresi yüz beş. Ebced Miladi iki bin elli bir. Dilersek onların üzerine gökten bir ayet, mucize indiririz de ona boyunları eğilmiş kalıverir. Şuara Suresi dört. Ebced Miladi iki bin yirmi iki. Bu önceki uyarıcılardan bir uyarıcıdır. Necm Suresi elli altı. Ebced Miladi iki bin otuz bir. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona selat edin ve tam bir teslimiyetle ona selam verin. Ahzab Suresi elli altı. Ebced Miladi bin dokuz yüz seksen altı. Şüphesiz biz seni hak ile bir müjde verici ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Hiçbir ümmet yoktur ki içinde bir uyarıcı gelip geçmiş olmasın. Fatır Suresi yirmi dört. Ebced Miladi bin dokuz yüz seksen üç. Kendileriyle içlerinde bereketler kıldığımız memleketler arasında bir diğerinden görünebilen şehirler var ettik ve orada yürüme imkanlarını takdir ettik. Oralarda geceleri ve gündüzleri güvenlik içinde gezip dolaşın dedik. Sebe Suresi on sekiz. Ebced Miladi iki bin yirmi üç. Biz ayetlerimizi hem afakta hem de kendi nefislerinde onlara göstereceğiz. Öyle ki şüphesiz onun hak olduğu kendilerine açıkça belli olsun. Her şeyin üzerinde Rabbinin şahit olması yetmez mi? Fussilet Suresi elli üç. Ebced Miladi bin dokuz yüz doksan. Ve hiç şüphesiz bizim ordularımız üstün gelecek olanlar onlardır. Saffat Suresi yüz yetmiş üç. Ebced Miladi bin dokuz yüz doksan dört.
Ve insanların Allah'ın dinine dalga dalga girdiklerini gördüğünde hemen Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Nasr Suresi iki üç. Ebced Miladi iki bin on altı. Senin zikrini, şanını yüceltmedik mi? İnşirah Suresi dört. Ebced Miladi iki bin dokuz. Elçilerini hidayet ve hak din üzere gönderen O'dur. Öyle ki onu hak din olan İslam'ı bütün dinlere karşı üstün kılacaktır. Müşrikler hoş görmese bile. Saf Suresi dokuz. Ebced Miladi iki bin yirmi bir. Şeddesiz. Onu satın alan bir Mısırlı aziz karısına, onun yerini üstün tut, ona güzel bak, umulur ki bize bir yararı dokunur ya da onu evlat ediniriz dedi. Böylelikle biz Yusuf'u yeryüzünde Mısır'da yerleşik kıldık. Ona sözlerin yorumundan olan bir bilgiyi öğrettik. Allah emrinde galip olandır. Ancak insanların çoğu bilmezler. Yusuf Suresi yirmi bir. Ebced Miladi iki bin on dört. Kim Allah'ı, Resulünü ve iman edenleri dost, veli edinirse hiç şüphe yok galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. Maide Suresi elli altı. Ebced Miladi iki bin elli beş. Rabbinin nimetini durmaksızın anlat. Duha Suresi on bir. Ebced Hicri bin üç yüz yetmiş altı, Miladi bin dokuz yüz elli altı. Dedi ki, kiminiz kiminize düşman olarak hepiniz oradan inin. Artık size benden bir yol gösterici gelecektir. Kim benim hidayetime uyarsa artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmaz. Taha Suresi yüz yirmi üç. Ebced Miladi bin dokuz yüz seksen iki. De ki herkes gözetlemektedir. Siz de gözetleyip durun. Sonunda dümdüz dosdoğru yolun sahipleri kimlermiş ve doğru yola ulaşan kimlermiş pek yakında öğreneceksiniz. Taha Suresi yüz otuz beş. Ebced Miladi iki bin yirmi üç. Andolsun onlara kendi içlerinden bir elçi gelmişti. Fakat onu yalanladılar. Böylece onlar zulümlerine devam etmektelerken azap onları yakalayıverdi. Nahl Suresi yüz on üç. Ebced Miladi iki bin yedi. Şüphesiz sana biat edenler ancak Allah'a biat etmişlerdir. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Şu halde kim ahdini bozarsa artık o ancak kendi aleyhine ahdini bozmuş olur. Kim de Allah'a verdiği ahdine vefa gösterirse artık o da ona büyük bir ecir verecektir. Fetih Suresi on. Ebced Miladi iki bin yirmi beş. Sakınıp rahmete kavuşmanız için içinizden sizi uyarıp korkutacak bir adam aracılığıyla bir zikir, kitap gelmesine mi şaştınız? Araf Suresi altmış üç. Ebced Hicri bin dört yüz otuz üç, Miladi iki bin on bir. Doğrusu Allah size onu seçti ve onun bilgi ve bedeni gücünü arttırdı. Ebced Hicri bin dört yüz on sekiz, Miladi bin dokuz yüz doksan altı.
Sonra nasıl yapıp davranacaksınız diye gözlemek için onların ardından sizi yeryüzüne halifeler kıldık. Yunus Suresi on dört. Ebced Miladi iki bin kırk sekiz. Elbette Rabbin sana razı olduğun nimeti verecek. Böylece sen hoşnut kalacaksın. Duha Suresi beş. Ebced Miladi Vav'ı atıfla iki bin on beş. Vav'ı atıfsız iki bin dokuz. Eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz ve eğer kötülük ederseniz o da kendi aleyhinizedir. Sonunda vaat geldiği zaman yine öyle kullar göndeririz ki yüzlerinizi kötü duruma soksunlar. Birincisinde ona girdikleri gibi mescide, Kudüs'e girsinler ve ele geçirdiklerini darmadağın edip mahvetsinler. İsra Suresi yedi. Ebced Miladi iki bin on dokuz. Ve hiç şüphesiz bizim ordularımız üstün gelecek olanlar onlardır. Saffat Suresi yüz yetmiş üç. Ebced Hicri bin dört yüz on, Miladi bin dokuz yüz seksen sekiz. Şeddeli. Öyleyse kafirlere itaat etme ve onlara Kur'an'la büyük bir mücadele ver. Furkan Suresi elli iki. Ebced Hicri bin dört yüz, Miladi bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Rabbimiz, içlerinden onlara bir elçi gönder. Onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları arındırsın. Bakara Suresi yüz yirmi dokuz. Ebced Miladi bin dokuz yüz seksen. Ve seveceğiniz bir başka nimet daha var. Allah'tan yardım ve zafer ve yakın bir fetih. Müminleri müjdele. Saf Suresi on üç. Ebced Hicri bin dört yüz iki, Miladi bin dokuz yüz seksen bir. İşte kalplerinde hastalık olanları zamanın felaketleriyle aleyhimize dönüp bize çarpmasından korkuyoruz diyerek aralarında çabalar yürüttüklerini görürsün. Umulur ki Allah bir fethi veya katından bir emir getirecek de onlar nefislerinde gizli tuttuklarından dolayı pişman olacaklardır. Maide Suresi elli iki. Ebced Miladi bin dokuz yüz doksan altı. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeye ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır. Nur Suresi elli beş. Ebced Miladi iki bin on üç.
Böylece Rabbin seni seçkin kılacak, sözlerin yorumundan sana öğretecek ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a tamamladığı gibi senin ve Yakup ailesi üzerindeki nimetini tamamlayacaktır. Yusuf Suresi altı. Ebced Hicri bin dört yüz kırk üç, Miladi iki bin yirmi, şeddesiz. Onlara peygamberleri dedi ki, Allah size Talut'u melik olarak gönderdi. Bakara Suresi iki yüz kırk yedi. Ebced Hicri bin dört yüz yirmi, Miladi bin dokuz yüz doksan sekiz. Gerçekten biz ona yeryüzünde sapasağlam bir iktidar verdik ve ona her şeyden bir yol, sebep verdik. Kehf Suresi seksen dört. Ebced Hicri bin dört yüz kırk, Miladi iki bin on yedi, şeddeli. Böylece ikisi iki denizin birleştiği yere ulaşınca balıklarını unutuverdiler. Balık denizde bir akıntıya doğru veya bir menfez bulup kendi yolunu tuttu. Kehf Suresi altmış bir. Ebced Hicri bin dört yüz beş, Miladi bin dokuz yüz seksen dört. Dedi ki, Rabbimin beni kendisinde sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç, nimet ve imkan daha hayırlıdır. Madem öyle bana insani güçle yardım edin de sizinle onlar arasında sapasağlam bir engel kılayım. Kehf Suresi doksan beş. Ebced Hicri bin dört yüz dokuz, Miladi bin dokuz yüz seksen yedi, şeddesiz. Ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de Allah kendi nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor. Tevbe Suresi otuz iki. Ebced Hicri bin dört yüz yirmi üç, Miladi iki bin iki. Yoksa onlar Allah'a karşı yalan düzüp uydurdu mu diyorlar. Oysa eğer Allah dilerse senin de kalbini mühürler. Allah batılı yok edip ortadan kaldırır ve kendi kelimeleriyle hakkı hak olarak pekiştirir, gerçekleştirir. Çünkü o sinelerin özünde olanı bilendir. Şura Suresi yirmi dört. Ebced Miladi iki bin on dört. Hani Meryem oğlu İsa da ey İsrailoğulları! Gerçekten ben sizin için Allah'tan gönderilmiş bir elçiyim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra ismi Ahmet olan bir elçinin de müjdeleyicisiyim demişti. Fakat o onlara apaçık belgelerle gelince bu açıkça bir büyüdür dediler. Saf Suresi altı. Ebced Miladi iki bin on bir. Hiç şüphesiz o kıyamet saati için bir ilimdir. Öyleyse ondan yana hiçbir kuşkuya kapılmayın ve bana uyun. Dosdoğru olan yol budur. Zuhruf Suresi altmış bir. Ebced Miladi iki bin yirmi altı.
Onlar ki yeryüzünde kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak dosdoğru namazı kılarlar, zekatı verirler, marufu emrederler, münkerden sakındırırlar. Bütün işlerin sonu Allah'a aittir. Hac Suresi kırk bir. Ebced Hicri bin dört yüz, Miladi bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yarattıklarımızdan Hakk'a yöneltip ileten ve onunla adaleti kılan, uygulayan bir ümmet vardır. Araf Suresi yüz seksen bir. Ebced Miladi bin dokuz yüz seksen yedi. Artık hayır, yemin ederim gündüz sinip gece dönen gezegenlere, bir akış içinde yerini alanlara. Tekvir Suresi on beş on altı. Ebced Hicri bin dört yüz elli dokuz, Miladi iki bin otuz altı. Peygamberler fetih istediler. Sonunda her zorba inatçı bozguna uğrayıp yok oldu gitti. İbrahim Suresi on beş. Ebced Miladi bin dokuz yüz doksan üç. Onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici nebi olan elçiye, Resul'e uyarlar. O onlara marufu, iyiliği emrediyor. Münkeri, kötülüğü yasaklıyor. Temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor ve onların ağır yüklerini, üzerlerindeki zincirleri indiriyor. Ona inananlar, destek olup savunanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler. İşte kurtuluşa erenler bunlardır. Araf Suresi yüz elli yedi. Ebced Miladi iki bin yirmi beş. İşte göğün ve yerin Rabbine andolsun ki şüphesiz o size vaat edilen sizin aranızda konuştuklarınız kadar elbette kesin bir gerçektir. Zariyat Suresi yirmi üç. Ebced Hicri bin dört yüz elli dokuz, Miladi iki bin otuz altı. Allah adına gerektiği gibi cehdedin, çaba harcayın. O sizleri seçmiş ve din konusunda size bir güçlük yüklememiştir. Atanız İbrahim'in dininde olduğu gibi. O, Allah bundan daha önce de bunda da sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi. Elçi sizin üzerinize şahit olsun. Siz de insanlar üzerine şahit olasınız diye. Artık dosdoğru namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sarılın. Sizin Mevlanız O'dur. İşte ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcı. Hac Suresi yetmiş sekiz. Birinci bölümün ebcedi Miladi bin dokuz yüz on bir. İkinci bölümün ebcedi Miladi iki bin otuz dört. Üçüncü bölümün ebcedi Miladi iki bin yirmi altı. Bir de derler ki Rabbinden üzerine bir ayet, mucize indirilse ya. De ki gayb yalnızca Allah'ındır. Siz bekleye durun. Ben de sizlerle birlikte bekleyenlerdenim. Yunus Suresi yirmi. Ebced iki bin iki. Şeddesiz.
Sonunda onlar kendilerine vaat edileni gördükleri zaman yardımcı olmak bakımından kim daha zayıfmış ve sayı bakımından kim daha azmış artık öğrenmiş olacaklardır. Cin Suresi yirmi dört. Ebced Miladi bin dokuz yüz doksan beş, Şeddeli ve Tenvinli. Onları rahmetimize soktuk. Şüphesiz onlar salih kimselerdi. Enbiya Suresi seksen altı. Ebced Miladi iki bin altmış altı. Çocuğun doğup büyümesinden sonra ona dedik ki, ey Yahya, kitabı kuvvetle tut. Daha çocuk iken ona hikmet verdik. Meryem Suresi on iki. Ebced Miladi iki bin altmış yedi. Cehd hoşunuza gitmediği halde üzerinize yazıldı, farz kılındı. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır ve olur ki sevdiğiniz şey de sizin için bir şerdir. Allah bilir de siz bilmezsiniz. Bakara Suresi iki yüz on altı. Ebced bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz altmış bir, iki bin on, iki bin elli. İslam ahlakının hakimiyetinin had safhaya ulaştığı ve kemale erdiği tarih olarak belirtiliyor. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Fetih Suresi bir. Ebced Hicri bin üç yüz otuz bir, Miladi bin dokuz yüz on üç. Çanakkale Zaferi. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak. Kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır. Nur Suresi elli beş. Birinci bölümün ebcedi Miladi iki bin on dokuz. Şeddeli. Derken katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu buldular. Kehf Suresi altmış beş. Ebced Hicri bin dört yüz otuz bin dört yüz otuz bir, Miladi iki bin dokuz iki bin on. Biz yalnızca sana ibadet eder, yalnızca senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Fatiha Suresi beş altı. Miladi iki bin on dokuz. Fatiha Suresinin beşinci ve altıncı ayetlerinin ebced toplamı Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur vakti olan iki bin on dokuz yılını vermektedir. Şehrin en uzak yerinden bir adam koşarak geldi. Ey kavmim, elçilere uyun dedi. Yasin Suresi yirmi. Hicri bin dört yüz elli sekiz, Miladi iki bin otuz altı. Yasin Suresinin yirminci ayetinde geçen "Ey kavmim, elçilere uyun" ifadesinin ebcedi iki bin otuz altı yılını vermektedir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz onları bir ilim üzere alemlere üstün kıldık. Duhan Suresi otuz iki. Hicri bin dört yüz otuz bir, Miladi iki bin on. Duhan Suresi otuz ikinci ayetin ebcedi iki bin on bir yılını, aynı ayette geçen andolsun biz onları seçtik, üstün kıldık ifadesinin ebcedi ise iki bin on yılını vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Elbette Rabbin sana verecek. Böylece sen hoşnut kalacaksın. Duha Suresi beş. Ebcedi Hicri bin dört yüz on, Miladi bin dokuz yüz doksan. Duha suresinin beşinci ayetinin ebcedi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a ve İslam ahlakının dünya hakimiyetine işaret etmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz size üzerinize şahit olacak bir elçi gönderdik. Firavun'a bir elçi gönderdiğimiz gibi. Duhan suresi otuz iki. Ebcedi Hicri bin dört yüz yirmi üç, Miladi iki bin bir. Müzemmil suresinin on beşinci ayetinde geçen şüphesiz size üzerinize şahit olacak bir elçi gönderdik ifadesi iki bin bir yılına işaret etmektedir.